Merhaba.
Merhaba.
Ne yapar?
İyiyim.
Paten sefasından sonra şimdi saklambaç oynamaya var mısın?
Varım.
İyi, o zaman ilk kim yumsun? Ben yumayım.
Tamam.
Tamam. Kaça kadar sayayım?
20.
20'ye kadar sayıyorum. Hadi. Başladık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Arda'yı arıyorum. Arda. Nereden çıktı? Sobeledi. Sobeledi. Şimdi ben saklanacağım. Kaça kadar sayıyorsun? 20'ye kadar say. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, buraya saklandık. Bizi arıyor şu an. Bakalım. Buraya doğru geliyor.
Gördüm.
Aha, bizi gördü arkadaşlar. Evet, sobeledi. Sobeledin. Şimdi ben yumuyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Arda'yı arıyoruz. Arda nerede ki? Arda'yı gören var mı? Arda.
Şu Arda mı ya? Aha. Arda'ymış o. <laughs> Ben de dedim o koşan kim öyle ya? Sen miydin o? Evet, kazandın, tebrik ederim, gel. Ben hiç sobeleyemedim ya. 3 kere sen sobeledin.
Şu küçük ağacın arkasındaydı.
Küçük ağacın arkasında mıydın? Nasıl görmedim ben ya? Allah Allah. Neyse bakalım.
Buralara bakıyor.
Evet, ben seni şu ağaçların oraya gitti sandım. İyi, hadi bakalım. Var mı bir şey başka? Başka oyunda görüşmek üzere. Çok yoruldun değil mi? İyi bakalım. Hadi görüşürüz.